Evet, bu benim kanalımın ilk videosu ve nasıl bir giriş yapacağımı pek bilmiyorum. Bu zamanla oturacaktır. Neyse, işte benim adım EdoSensei. Sizlere kaçırmamanız gereken üç anime önerisinde bulunacağım. Bunlar kısa, tek günde bitirebileceğiniz eğlenceli animeler olacak. Hadi ilk animemizle başlayalım. İlk animemiz Harry Potter sevenler için mükemmel bir yapıt. İsim Mashle, sezon sayısı iki, bölüm sayısı ise yirmi dört. Konusunu kısaca spoiler vermeden anlatayım. Şimdi düşünün, Harry Potter dünyasındasınız, herkes büyü yapıyor ama başrolümüz Mash tamamen farklı. Büyü sıfır, kaslar yüz. Evet, Mash bu dünyada sihir yapamayan tek kişi. Ama sorun yok. Çünkü o sihirbazların büyüsünü yumruklarıyla çözebiliyor. Yani etkisiz hale getirebiliyor. Şimdi ekstradan dünyada büyü yapabilen insanların suratında veya herhangi bir yerinde bir işaret oluyor. Çizik gibi bir şey. Büyü yapabildiğini belirten bir işaret. Ama dostumuzda bu işaret yok. Başına bela açan şey de zaten bu. Hogwarts tarzı bir akademiye gidiyor ve büyü yerine kas büyüsüyle tüm sorunları çözüyor. Unutmayın, sihirle dövüşmek kolay ama kas gücüyle büyücülere meydan okumak başka bir seviye. Bu dünyada ya büyünüz olacak, fındık kadar, ya da protein tozunuz. İkinci animemiz hayaletlerin ve uzaylıların olduğu bir dünya. İsim Dandadan. <laughs> Sezon bir, bölüm sayısı ise on iki. Dandadan. Bu anime bildiğiniz her şeyi unutturacak. Bir kız uzaylıların varlığına inanmıyor. Bir oğlan ise hayaletlere. İkisi de birbirine inanmıyor. Ama işler karışıyor. Uzaylılar, hayaletler, doğaüstü olaylar hepsi bir araya geliyor. Hikaye hem korkutucu hem komik ama bir yandan da bolca aksiyon var. Özellikle garip varlıklarla mücadele ederken bu nasıl bir anime dememek elde değil. İnanılmaz bir eğlence fırtınasına hazır olun. Bu animeyi tek seferde bitirebilirsiniz. Bu tarz animeler çerezlik olur. Buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz yeni farklı tarzda anime videoları görmek isterseniz kanalıma abone olarak destek olabilirsin. Ayrıca videoyu beğenebilirsin. Geçelim son anime önerimize. Ama bu biraz farklı. Yani çok yakında sizlerle. Bu videoyu hazırlarken daha bölümleri çıkmadı. Mangası vardı ama çok yakında animesi de çıkacak. Ondan dolayı ben şimdiden önerimi yapayım. Üçüncü animemiz Suikastçı bir Bakkal. Yani eski bir suikastçı. İsim Sakamoto Days. Sezonu şimdilik belli değil. Bölüm sayısı yüksek ihtimal on iki. Sakamoto Days. Eski bir suikastçı düşünün. Şimdi emekli olmuş, ailesine bağlı, tatlı bir bakkal işletiyor. Ama maalesef eski hayatı onun peşini bırakmıyor. Bir yandan müşterilere hizmet ederken diğer yandan gelen düşmanları tokatlıyor.
Tabii bunu yaparken ailesine hiçbir şey belli etmiyor. Sakamoto sevimli ve komik ama aynı zamanda ölümcül. Hem aksiyon hem komedi istiyorsanız burası tam size göre. Suikast dünyası bu kadar tatlı olabilir mi? Olabilir. Çünkü bunu daha önce Anya'nın animesinde görmüştük. Evet, videom bu kadardı. Kısa animeler ve kısa video. Kanala bu ay içerisinde videolar yükleyeceğim. Geri dönüş alırsam devam etmeyi düşünüyorum. Çünkü animeler güzel. Bu arada önerilere açığım. Bye. Bye. Bye.